Camideki talebelerimize yemekte dikkat edilmesi gereken kuralları sorduk. Evet, Ömer'le başlayalım. Evet.
Yemeğe başlamadan hocam yemek duası yapmak.
Yemeğe başlamadan yemek duası yapmak ama kimileri de yemeğin arasında, kimileri de sonunda. Sonuçta yemek duası yapmak yemekte e, güzel bir iştir. Evet Ahmet Sefa.
Üç yudum içmek suda.
Evet. Ne diyor Ahmet Sefa? Yemek, suyu içerken üç yudumda içmek. Çok arkadaşlar hem manen hem de tıbben faydalı bir iştir.
Yemeğimizi bitirdikten sonra elhamdülillah deriz.
Yemeği bitirdikten sonra yemek bitti. Elhamdülillah. Yani elhamdülillah ne demek? Elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. Bize bu yemeği veren Allah'ımıza hamd ediyoruz. Teşekkür ediyoruz gibisinden. Evet.
Anneme yardım etmek.
Ve yemekten sonra Ahmet Sefa dört buçuk yaşında diyor ki ne yemekten sonra veya önce yemeği hazırlarken, toplarken anneye yardım etmek. O da. Evet. Evet Mehmet, Mehmet.
Yemekten önce ellerimizi yıkamak.
Yemekten önce elleri yıkamak. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz'e baktığımız zaman gerçekten insanı fakirlikten kurtarır. İnsanı zengin yapar. Tabii zengin yapar derken sadece yerinde otur demek değil.
Besmele çekmek.
Yemeğe başlarken Bismillah demek. Evet.
Hocam yemeği önümüzden yemek.
Yemeği yerken önümüzden yemek. Yani böyle sağa sola gidip de bir onun önünden, bir bunun önünden, bir bunun önünden değil, kendi önümüzden yemek.
Su içerken hem oturarak içmeyi hem de
İçerken de oturmak ve Kabe'ye doğru, kıbleye doğru dönmek de su içmenin arkadaşlar ee, adabıdır.
Dişlerimiz temiz olması gerek.
Efendim?
Dişlerimizin temiz olması gerek.
He, yani yemeğimizden sonra dişlerimizi fırçalamak, temizlemek diyor arkadaşımız.
Yiyeceğimiz kadarını
Yiyeceğimiz kadar. Bir kaptan yemek alıyorsak tabağa, bir kazandan vesaire veya birileri bize servis yapıyorsa yiyeceğimiz kadar istemek. Evet Mehmet Eren.
Ee, hocam büyüklerimiz sofraya oturmadan sofraya oturmamamız lazım.
Bu da güzel bir arkadaşlar edep. Sofraya oturmamak lazım. Büyükler gelmeden oturmuşsak bile yemeğe başlamamak lazım. Büyükler gelsin, sonra onlarla beraber, hep beraber. Bu Peygamber Efendimizin de bir sünnetidir. Peygamber Efendimiz aile halkı sofraya gelmeden yemeğe başlamazmış. Evet.
Yemekte konuşmamalıyız.
Yok, yemekte konuşmamak diye bir şey yok. Yemekte gereksiz konuşmamak. Yemekte normalde konuşmak o kadar kötü bir şey değil ama konuşurken ağzımızda lokma varken konuşmamak. Ondan sonra güzel şeyler konuşmak. Evet.
Hocam bir de gerekmediği sürece Çok hızlı yemek yememek.
Evet. Yani çok yemeği hızlı yememek. Gerekmez zaten o. Yemeği yerken hızlı yememek. Ne demek yani? Ee, iyice çiğnemek, ağzımızı şapırdatmamak, çiğne, iyice çiğnedikten sonra yutmak. Ahmet Sefe'ye gene hak verelim.
Annemi temizlik yapalım. Annemiz beraber.
Evet. Anneyle beraber masayı temizlemek. İşte sonra eğer ekmek kırıntısı falan dökülmüşse dökmeyiz de sofra falan sereriz vesaire. Onları temizlemek diyor Ahmet Sefa. Evet.
Demediysek şeytan bize yiyor.
Efendim? He, besmele çekmezsek, sol elle yersek diyor arkadaşımız, şeytan bizimle beraber o yemeğe ortak olur.
Bismillah.
Evet arkadaşlar.
Yemek yerken ağzı ağızdan ses çıkarmamak.
Şapırdatmamak zaten söyledik bunu. Evet.
Hocam yediğimiz yemeği sonunda sünnetlemek.
Çok güzel. Arkadaşlar bakın. Yiyor. Tabağın dibinde daha bir sürü yemek var. İçecek çorba var. Ve bunu bulaşığa gönderiyor. Çok yazık. Onu sünnetlemek arkadaşlar. Bu ayıp değil. Öyle bırakmak da medeniyet değil. Sünnetleyeceğiz. Yani kaşığımızla, ekmeğimizle güzelce o tabağımızın dibini sünnetlemek. Çünkü Peygamber Efendimiz diyor, yemeğin bereketinin nerede olduğunu bilemezsiniz. Onun için tabağı sünnetlemek lazım.